Aho! Haber çıktı mı kadından?
He, dün akşam aradı. Seninle danışmak için canati.
Yok yok. Peki anlattığı kadar var mı?
Muhteşem ha. Yani öyle ufak tefek de değil. Bayağı büyük yani.
İyi, büyük iyidir.
Tabii. Bir de güzel. Yani sen onu görsen içinin yağları erir.
Yani böyle ağaya yakışır bir şey ha?
Yakışmaz mı ağam? Hem de ne yakışır, ne yakışır ya. Vay!
Ne konuşuyorsunuz siz? Ne yakışıymış ağaya?
Ne demek ne yakışıymış?
Ne, ne konuş? <laughs> Hiç yani...
Bir şey dediğiniz ya. Hani yüreğinin yağları erirmiş, ağaya çok yakışıymış.
Ya bilmem ki. Yani mevzu nedir?
E, neyi? E, şeyini di, a, şeyi a, ha, a, ben de <laughs> ben de bazen duruyor kafa yani şey dedik palto gördü ağamla beraber gördüktü vitrinde oradan görünce büyük bir giysen içinin yağları sıcacık olur diye onu dedik ha.
Hadi oradan hadi. Ne çeviriyorsunuz siz? Anlatın bakayım hele.
Yahu Esma, lafın ortasına giriysen, sonra da ne konuşuyorsunuz diye soruyorsan, boşuna höbürtetiysen. Nerede benim kahvem? Bir buçuk saat oldu yemekten kalkalı.
Kahve yok, zıkkım iç.
Allah'tan çakmadı.
Palto ne lan palto ne? Dangalak.
Ne bileyim öyle bir anda aklıma geldi yakışır diye hani oradan yani.
Bak o. Şimdi gidiyorsan, bana bir kahve yapıyorsan, köpüklü olmadığı zaman sonunu sen düşünüyorsan.
Anladım ağam. Başla.
Efendim Esma. Maho'yla beraberek. Sen çarşıdaydın biz çıkarken. Ne oldu?
Neredesiniz bakım siz?
Camiye gittik. Cuma namazı. Cuma namazı. Cuma günü gideceğiz camiye. Çıkar. Paralar... Bankaya gittik bankaya. Bankaya gittik para verdik aldık. Hesaplar vardı memlekete para gönderdim.
Bir bak ha. Eğer bir iş çevirirseniz var ya.
Yahu ne işi be Esma? Ne işi?
Ben anlamam, hemen söyleyeceksin.
Mehmet Ağa.
Ee,
Ki, kim, kim o karı?
bir, bir dakika ben sonra seni ararım.
Alo? Kapattı. Ulan Mehmet Ağa, ulan Mehmet Ağa. Görürsünüz siz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. E buyurun. Nasıl buldunuz çiftliği?
Şahanedir ağam. Yani harika baksana.
Ya bir sus be, bir sus. Böyle atlarsan nasıl pazarlık edeceğiz? Yürü hadi.
Aç şu telefonu. Aç D M C'ye. Aç şunu. Açmazsan tabii. Bilirsen başına geleceği.
Tamam hanımefendi. Verin adresi bakayım bana. Evet. Beykoz. Tamam efendim. Yarın görüşürüz inşallah. <laughs>
Kiminle konuşuyorsun sen?
Ya deli misin nesin? Hasım gibin yaklaşın arkadan. Ödümü kopardın.
Adresi de bulmuşam. Şimdi bitti siz. Sen de, o karı da, muhabbet tellalı Maho da bitti siz. Alo, taksi var mıdır?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.